Önceki videolarda ortalama atom kütlesi kavramını anlatmıştık ki bunun atomik veya moleküler düzeyde bir kütleyi düşünmenin oldukça yararlı bir yolu olabileceğini fark etmiştik. Ancak bu videoda yapacağımız şey bunun bir kimya laboratuvarında görebileceğimiz kütlelere bağlamak olacak. Tabii sadece bir atomla ya da birkaç atomla veya sadece birkaç molekülle uğraşmanız pek olası değil. Gerçek bir maddeden birkaç gramla uğraşma olasılığınız daha yüksektir. Öyleyse atom ölçeğindeki kütlelerden gerçek bir kimya laboratuvarı ölçeğinde gördüğünüz örnek kütlelerine nasıl geçebiliriz? Kimya camiası bunun için faydalı bir araç buldu. Bunu belirli bir element üzerinde gösterelim. Örneğin lityum. Şimdi lityumun ortalama atom kütlesinin 6,94 olduğunu biliyoruz. Şöyle şuraya bunu not edelim. 6,94 atomik kütle birimi bölü lityum atomu. Yani her bir atom başına. Peki belirli bir sayıda lityum atomu olsaydı? Çarpı belli sayıda atom diyelim. Bunu belli sayıda atomla çarpıyoruz ve nihayetinde 6,94 gram lityum elde ediyoruz. Tabii bu atom sayısı 6,0221 4076 çarpı 10 üzeri 23. Yani bu sayıda lityum atomuna sahip bir örneğiniz varsa bu örneğin kütlesi 6,94 gram olacaktır. Birleşik atomik kütle birimi cinsinden ortalama atom kütlesi ne olursa olsun, eğer elinizde bu atom sayısı varsa gram cinsinden de aynı sayıda bir kütle elde edersiniz. Tabii şimdi bunun bir adı var mı diye sorabilirsiniz ki gerçekten de bir adı var. Buna 19. yüzyılın başlarında yaşamış İtalyan kimyager Amedeo Avogadro'nun onuruna Avogadro sayısı deniyor. Ve birçok durumda normalde bu kadar çok basamaklı verilerle uğraşmadığınız için genellikle bunu 6,022 çarpı 10 üzeri 23 olarak yuvarlarız. Evet, şimdi kendinizi kimyaya alıştırma açısından çok faydalı olan bir başka kelime daha var. Mol kavramı. Peki, mol nedir? Kimya bağlamında mol bize bu kadar çok şeye sahip olduğumuzu gösteriyor. Mol kelimesi ilk olarak 19. yüzyılın sonlarında Alman kimyager Wilhelm Ostwald tarafından kullanılmış ve molekülle olan ilişkisinden dolayı bahsi geçen kimyager bu kelimeyi ortaya çıkarmıştır. Peki bu ne anlama geliyor?
Şimdi düzine kelimesini düşünün. Bir düzine yumurtam olduğunu söylersem kaç yumurtam vardır? Bir düzine yumurtam varsa 12 yumurtam var demektir. Peki, şimdi size elimde bir lityum atomu molü olduğunu söylersem kaç tane lityum atomum vardır? Evet, bu sayı 6,0221 4076 çarpı 10 üzeri 23 lityum atomuna denk geliyor. Avogadro sayısının bir düzineden çok daha büyük olması dışında tamamen aynı fikir. Öyleyse bu bilgiler ışığında mol ve Avogadro sayısını kullanalım. Diyelim ki biri size gelip bende 15,4 miligram germanyum örneği var diyor. Öyleyse burada kaç tane germanyum atomumuz mevcut? Videoyu durdurup bir düşünün. Şöyle biraz yer açmak için periyodik tabloyu ortadan kaldıralım. Pekala, ne demiştik? Elimizde 15,4 miligram germanyum var. Burada ilk adım bu miktarı grama dönüştürmek olacak. Öyleyse biraz boyutsal analiz yapabiliriz. Her bir gram germanyuma eşdeğer 1000 miligram germanyumla bunu çarpabiliriz. Bunu 1000 ile çarparsanız germanyum gramını elde edersiniz. Yani boyutsal analizde bunlar birbirini götürerek geriye sadece germanyum gramı kalacaktır. Evet, germanyum gramına yönelik bir açıklamamız olduğuna göre şimdi germanyum molleri hakkında düşünebiliriz. Peki bunu nasıl yapacağız? Şimdi bunu belirli bir miktarla çarpacağız. Paydada boyut analizi olarak germanyum gramını hesaplamak için germanyum gramı olurken payda ise germanyum molü olacak. Evet, öyleyse bir germanyum molü kaç gram germanyuma eşittir? Bunun cevabını şurada görebiliyoruz. Germanyumun molar kütlesi mol başına 72,63 gramdır. O zaman her bir mol için 72,63 germanyum gramımız var. Böylece buradaki birimleri hesaplamış olduk. Bu durumda germanyum gramları birbirini götürerek geriye sadece germanyum molü kalıyor. Ve aslında gerçek kimya alıştırmasında bir maddenin mollerini bulmak en faydalı şey olabilir. Tabii burada uğraştığımız şey germanyum atomlarını bulmak. O zaman bunu mol başına sahip olduğunuz atom sayısıyla çarpacağız ki bu herhangi bir element için geçerli. Şimdi her mol için Avogadro atom sayısına sahibiz. O zaman şöyle hesaplıyoruz. 6,022 çarpı 10 üzeri 23 germanyum atomu bölü her bir germanyum molü. Evet, şimdi yeniden bir gözden geçirelim. Elimizde miligram cinsinden germanyum vardı. Önce bu ikisini çarptık ve germanyum gramı elde ettik ki zaten mantıklı çünkü burada 1000'e bölmüştük.
Ardından germanyum gramımızı gram başına molle çarptık ki bu aslında burada elde ettiğimiz molar kütlenin tersiydi. Tabi bunun bir anlam ifade ettiğinden emin olalım. Birimler boyutsal analizimize uyuyor. Şimdi bu kısım germanyum molünü veriyor ve bunları alıp Avogadro sayısıyla çarptığımızda çıkan sonuç bize kaç tane germanyum atomumuz olduğunu söylüyor ki bu mantıklı. Yani size bir düzine yumurtam olduğunu söylersem ve kaç tane yumurta olduğunu bilmek istersem bunu 12 ile çarparım. Dolayısıyla tüm bu ifade germanyum atomlarının sayısıdır. O zaman hesaplayalım. Elimizde 15,4 miligramımız var. Eğer kaç gramımız olduğunu bulmak istiyorsak o zaman bunu 1000'e böleriz ki boyutsal analizimizin söylediği bu. Ve işte bu kadar gramımız varmış. Eğer kaç tane molümüz olduğunu bulmaya çalışırsak bu bir molün küçük bir kısmı olacak. Çünkü mol başına 72,63 gramdan bahsediyoruz. Ve elimizde 72,63 gramdan çok daha az bir gramın küçük bir kısmı var. Tabii bu mol sayısını bulmayı analizimizden görmüştük. Öyleyse bunu 72,63'e bölüyoruz. Bunu hesaplayınca çıkan sonuç bize germanyumun mol sayısını gösteriyor. Eğer germanyum atomlarının sayısını iyi bulmak istiyorsak o zaman Avogadro sayısı yani 6,022 çarpı 10 üzeri 23 ile çarpmamız gerek. Tabii buradaki EE tuşu 10 üzeri anlamına geliyor. Şöyle 23'ü de ekliyoruz. Hesap makinesinde yapmamız gerekenler bu. Tabii çıkan sonuçta oldukça fazla bir atom sayısı. Şimdi anlamlı basamaklara bakalım. Burada 4, şurada da aynı şekilde 4 anlamlı basamak var. Ancak en başta 3 var. O zaman bunu 3 anlamlı basamağa yuvarlayacağız. Yani 1,28 çarpı 10 üzeri 20. Şöyle şuraya da yazalım. Yaklaşık olarak 1,28 çarpı 10 üzeri 20 germanyum atomu. Çok fazla.